Hıı. Erenler, dervişler. Neredesiniz yahu? Kaybolup gidenler. Neredesiniz? Po. Kimse yok galiba. Nereye kaçtınız? Alo. Sevgili yatırımcılar, hanımefendiler ve beyefendiler, neredesiniz? Kayıpsınız. yirmi dakika önce dedik geliyoruz diye. Millet kayıp yahu. Ne yapak şimdi? İki kişi gelmiş. Mikser, mikser karıştır ortalığı mikser. Aleykümselam. Mikser gelmiş önce bak. Nerede bu inşaat işçileri, demirciler, betoncular, kalıpçılar? Huu! Bazen bildirim neden gelmiyor mikser? İnternetin o arası çekmiyor olabilir, ondandır. Mübarek adam. Arkadaşlar selamun aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi demek. Güç, kudret, kuvvet sahibi, yaratan, yöneten, hüküm ve hikmet sahibi. Malikül mülk, rızkı veren demek. Bu on sekiz bin alem diyoruz ya. Rabbil alemin. on sekiz bin alemin Rabbidir Cenab-ı Allah. İnsanlar alemi, cinler alemi, tevafuk alemi, paralel evrendeki alemler, diğer bütün dünyadaki alemler, hayvanlar alemi, hayvanlar alemi kendi arasından ayrılıyor. Aslanlar, kaplanlar, yılanlar, deniz altındaki, deniz üstündeki hayvanlar, kuşlar alemi. İşte bu on sekiz bin alem buraya giriyor. Bu on sekiz alem. İşte bu alemler Rabbi Cenab-ı Allah. Bu alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Evet. Şimdi arkadaşlar Ehol tavan olmuş. Ana bende yok. Mikser. Neden yok? Aleykümselam. Ahmet Çavuş. Şimdi Bili Bili Hanım aleykümselam. Sağ olasın yahu. Fatma Hanım aleykümselam. Haydi ambulanslar ambulanslar. Kim çağırdı bunları? Nereye böyle oluyor? Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim saadete. Biliyorsunuz arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz geçen gün M R G Y O verdim değil mi? Mart, Martı gayri yatırım ortaklığı. Ne dedim? Uçacak dedim değil mi? Blok lotlar aldı. Uçtu mu uçtu. Tamam mı tamam. Avrupa Yatırım Holding diyorum üç gündür değil mi? O da uçtu mu? Uçtu.
Artı bu arada ben grupta safkar verdim, aldırdım, sattırdım, çıktık. Şimdi, şimdi bakın. Şimdi bir tane daha hisse vereceğim. Bir tane daha hisse vereceğim. Bunun haricinde ta haftaya bir tane hissemiz var. Belki bu hafta cuma günü olabilir bu. Bir dahaki. Ondan sonra bekleyeceğiz Allah'ın izniyle. Çatır çatır tavanlar tavanlar gelecek. Şimdi bugünkü vereceğim arkadaşlar hisse senedinde en az yirmi tavan bekliyorum. Hedef fiyat kırk günde dört katı. Allah nasip ederse. Hedef fiyat kırk günde dört katı arkadaşlar. En az yirmi tavan bekliyorum. Aynı Pehol gibi. Aynı Vişne Madenci gibi. Gürtürk Holding gibi. Bakın Gezinomi gibi. Aynı Dagi Holding gibi. Gidecek. En az yirmi tavan gidecek. Allah'ın izniyle tabii ki. Hep teknik konuşurum arkadaşlar. Ben teknik anlamda konuşurum. Gerisi artık Cenab-ı Allah'a kalmış. En az yirmi tavan gidecek. Bir tane daha hisse senedini veriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Yazın kenara. Kaçırmayın diyorum. Bakın bunu. Nedir o? Yeşil enerji. Yeşil enerji. Şu anda fiyatı yirmi beş mi? O civarlarda bir şey. yirmi altı o civarlarda. Yeşil enerji. Yeşil enerji. Şu anda artı üç civarında arkadaşlar. Artı üç civarında. Hedef fiyat yüz T L. yüz, e, kırk gün süre biçiyorum. kırk gün süre biçiyorum. Kuluçka süresi biçerim ben arkadaşlar. Biçtiğim süreler bu kadar. kırk gün iş günü yani. kırk iş günü süre biçiyorum. Cumartesi pazarları saymıyoruz. Pardon arkadaşlar. Yayla enerji. Yayla enerji. Yayla enerji. Yayla enerji. Bu videonun başlık kısmında da var. Bu videonun açıklama kısmına da yazmışım. kırk gün süre biçiyorum. Hedef fiyat yüz T L. Yayla enerji. Alacağınız hisse senedi yayla enerji arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Bakın. Bu saydığım bu hisseler sizleri zengin edecek. İnşallah tabii ki. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. O kadar söylüyorum size. Yayla enerji bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Yayla, Zafer Bey yaydı, yazdı. Yayla enerji arkadaşlar. Yayla enerji. Zafer Bey şu anda kaç para en son fiyatı şu anda ne kadar? Bili Bili Hanım da yazdı yayla enerji. Şu anda kaç para? Ben şimdi canlı ekrandayım da. Canlı yayındayım, göremiyorum yani o yüzden. Şu yayla enerji şu anda ne kadar?
Artı üç, üç buçuk olduğunu biliyorum da kaç para fiyatı e, Zafer Bey? Arkadaşlar alacağınız hisse senedi yayla enerji. Hedef fiyat yüz T L diyorum. yirmi altı küsürlerde bakın. Hedef fiyat yüz T L diyorum. Tamam arkadaşlar, hedef fiyat yüz T L. Tavan olmadan kesinlikle kaçırmayın, alın. Buralar, buralar bedava olan yerler şu anda yirmi altı kırk altı bakın. Şu anda buralar bedava olan yerler. Sizler için tam alım fırsatları. Yayla enerji. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Korkmadan alabilirsiniz. Rahat olun. Aleykümselam Hasan Bey. Hisse senedinin karı, bilançosu, bilançosu çok çok iyi arkadaşlar. Herkes zararda dedi. Ahmet Bey biz kentten çıkalı ıı, bir hafta oldu ya. Aleykümselam. Şimdi hayır almayın. Eymen kardeş. Yayla enerji para kazandıracak, uçacak hisseyi söylüyorum. Sen Eyüpler'den bahsediyorsun yahu. Arkadaşlar bu tespihi de orada zannetmeyin ya bu adam kabadayılık mı yapıyor falan. Hayır. Tespih çekmek için, ben bunu çekmek için şey yapıyorum. Çekiyorum yani. Şey dua çekiyorum, dua. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Eymen, yayla enerji. Arkadaşlar yayla enerjide en az yirmi tavan bekliyorum. Tabii ki Allah'ın izniyle. Ben teknik olarak konuşurum arkadaşlar. Teknik konuşurum. Yani teknik olarak söylerim size, anlatırım yani. Teknik olarak kağıt müthiş. Teknik olarak kağıt bedava. Hasan Bey, Tukaş hissesi orta vade için toplanılması gereken bir şirket. Şu anda önünüzde altından daha değerli hisse var. Yayla enerji. Yayla enerji. yirmi altı buçuk küsürlerde şu anda arkadaşlar. Artı üçlerde falan galiba. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Korkmadan alabilirsiniz. yüz T L hedef fiyat veriyorum. yüz T L minimum. Minimum yüz T L hedef fiyat veriyorum arkadaşlar. Aha bunu da koydum bakın. Millet orada şimdi atar tutar. Onlar atsın tutsun sallasın. Biz hedeflere gidiyoruz. yüz T L minimum hedef fiyat veriyorum arkadaşlar. Süre kırk gün diyorum. kırk gün iş günü. Cumartesi pazar değil. kırk iş günü süre veriyorum. Efendime söyleyeyim. İnşallah Allah'ın izniyle katlamalı kazandıracak hisse senedi. Karı, marı, bilançosu, bilançosu süper yani. yüz kalife için ne dersin hocam, patlayacak gibi. Valla şu anda yüz kalifeyle ilgilenmiyorum Ahmet Bey ya. Yani onun sadece orta vade için toplayın yani. Gökay teknik olarak nasıl bedava hocam? on dokuz tane gelmişim. <laughs> Teknik olarak nasıl bedava mı? Şirketin değerini bilirsen bedava. Yani bir adamın bir tanesi sana bir Jaguar'ı Tofaş Şahin fiyatına satsa bedava olmaz mı sence?
İşte bu da öyle bir şey. Yo, risk falan yok. Ne riski ya? Oylum bakın düşünceleri nedir hocam? Dipte küçük bir tahta. Umut Bey. Bazen öyle küçük tahtalar adamı yutabilir. O hisse senedi, oylum hisse senedi orta vade için sadece toplayabilirsiniz. O kadar. Yok, yok ya diyorlar ya. Ne öpmesi ya? O öpme öpme tabirini bırak şimdi. Sıkıntı yok, problem yok. Allah'ın izniyle herkes çatır çatır para kazanacak. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Alacağınız hisse senedi yayla enerji bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Korkmayın, hiçbir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle bilançoları şeyleri yerinde gitti giderek güçleniyor. Bu saatten sonra artık Allah'ın izniyle yayla enerji katlamalı yükselecek arkadaşlar. Geriye dönüş yok. İleriye, ileriye de geri var. Future. Gelecek. İleriye arkadaşlar. İlk hedefimiz yüz T L. Akdeniz. İleri. Haydi. Şu anda fiyatı yirmi altı buçuklarda artı üç mü? O civarlarda. üç buçuklarda mı ne? Umut Bey ne demiş? Verdiğiniz son iki şirket gerçekten karlı, gitmemesi mümkün değil gibi Martı Avhor. E tavan yaptı ya onlar Umut Bey. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. O kentte olanlar yahu kentten çıkın dedik. Kaç sefer söyleyeceğiz? Daha sonra hıncımızı alacağız onları, merak etmeyin. Kentten çıkın. Yayla enerjiyi alın parayla. Evet. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Alacağınız hisse senedi yayla enerji. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Korkmayın, rahat olun, sıkıntı yok. En az yirmi tavan bekliyorum. En az hedef yüz T L diyorum. Süre kırk gün veriyorum arkadaşlar. Hakikat sahibi olan Cenab-ı Allah izin verirse tabii ki. Evvel Allah. Evet. E, ne diyecektim? Ha, bu videonun başlık kısmında var ya, ekran kısmında ve e, başlık kısmında ismini yazmışım arkadaşlar. Ekran resimde de ekranda da var ismi. Açıklama kısmında yatırım tavsiyesi değildir'in yanında da var. Her yere yazmışım ya. Her yere yazmışım. Haberiniz olsun. Alacağınız hissesi niye bu saatte yayın yaptım? Normalde bu saatte yapmadım. Seans kapanışından sonra yapardım. Kaçırmayın, alın diye yaptım bu saatte bu yayını. Yayla enerji. Evet Zafer Bey, yayla. Yayla deme sadece. Yayla enerji yaz, millet anlasın oraya. Madem bir şey yapıyorsunuz Zafer Bey. Yayla enerji. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Alanlar güzel kazanç sağlayacak, zaten görecekler. <laughs> Arkadaşlar Samet Beyefendi ne demiş? Bu adama <laughs> inanmayın demiş.
Lan ne adam ya, ne film adam bunlar. Alhol tavan yapmış. Martı Gayri Yatırım Ortaklığı tavan yapmış. Efendime söyleyeyim. Safkar yüzde sekize çıkmış. Bu adam diyor ki bu adama inanmayın. Hani Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı yanında bir tane çocuk çıkmış ya. Bu adama inanmayın. Bay Kemal'e inanmayın. Bay Kemal, Bay Kemal, Bay Kemal'e inanmayın diyor. Bu adama inanın. Bu adam iyi adam. Bay Kemal. Tesbih neden çeviriyor musun? Yani oho çoktan tabi. Aleykümselam Turgay Bey. Te, tesbihi neden çeviriyorsun? Ne yapayım? Çevirmiyorum. Stres için yapıyorum. Hayır bir şey ya. Seni ne ilgilendiriyor? beş ne demek ya? Martı ne kadar vade verirsin? Umut Bey aşağılardan Martı Gayri Yatırım Ortaklığı alakalı video var. Lütfen onu izleyin. Senin meslek ne abi? Borsacıyım işte ya. Daha meslek mi sorulur borsacıya? Bu adam iyi adam. Bu adama oyunuz verin. Evet. Alacağınız ise Yayla Enerji bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. yüz T L minimum hedef fiyat veriyorum arkadaşlar. Hedef süresi kırk gün. Minimum yirmi tavan diyorum. Bay Kemal. <laughs> Bay Kemal'i gören var mı Bay Kemal'i? <laughs> Bakın yol yaptık, köprü yaptık, otoyol yaptık. Bay Kemal arabasını sürüyor bu yollarda ama kıymetimizi bilmiyor dostlar. Evet. Evet kardeşlerim, sevgili Müslüman Kürt kardeşlerim, Müslüman Türk kardeşlerim, Müslüman Alevi kardeşlerim, Roman kardeşlerim oradan kızarlar şimdi, onlara da selam olsun diyorum. Haydi bakalım Zazalar, Zazalar, Zaza kardeşlerim. Haydi bakalım. Para kazanmak isteyen sözümü dinler. İşte o kadar. Arkadaşlar son kez söyleyeyim, kapatayım. Ondan sonra herkes alışlarını yaptın işte ya. Bu saatte niye açtım? Çünkü alabilirsiniz diye. Uçmadan alın diye söylüyorum. Tekrar söylüyorum ve son kez söylüyorum arkadaşlar. Alacağınız hisse senedi Yayla Enerji. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Şu anda insanlar işte ya, o yüzden bazıları görmüyor daha bu şey canlı yayını. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Alacağınız hisse senedi Yayla Enerji.
yüz T L hedef fiyat veriyorum arkadaşlar. Hedef süresi kırk gün. Hedef süresi kırk gün. Minimum yirmi tavan diyorum. Cenab-ı Allah nasip ederse. Bu arkadaşlar videomuzu beğenip paylaşalım. Meliha Sürmeleri ayıp değil mi ya? Terbiyesiz, ahlaksız. Evet arkadaşlar. Ne insanlar var ya, görüyorsunuz. Daha ne niceleri var, niceleri ya. Hani derler ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu neşe okumaktır. Ya. Haydi bakalım. Kazandığınız paralardan bakın fakir fukaralara yardımcı olun. Fakir aileleri, fakir öğrencileri giydirin. Bayram geliyor. Fakir ailelere yardımcı olun. Para yardımı yapın. Bir şeyler alın. Tamam. Parayı da götürüp o evin hanımına teslim edin. Bazen erkekler böyle iyi çıkmayabiliyor arkadaşlar. Böyle o paraları alıp efendime söyleyeyim şey yapıyorlar. Başka şeyler harcayabiliyorlar. Siz evin hanımlarına teslim edin paraları. Kadınlar evlerde sıkıntı çekmesin. Aleykümselam Doğan Bey. Ne der ne zaman tavan hocam? Ne tavanı yahu? Muhammed hemşerim selamun aleyküm, kolay gelsin. Ve aleyküm selam. Ali Bey nereden hemşerin oğlum senin ya? Nereden çıkar? Bunun içinde şeker var. Ne hemşerisi mübarek. Biraz tuz yiyelim. Ağzım susadım ya. Temin böyle şekerli mekerli bir şeyler yedim arkadaşlar. Tuz. Allah Resulü'nün sünneti. Yemeğe başlarken ve bitirirken. Tabi yemek çok tuzlu olursa şey yaparsan da rahatsız edebilir de. Allah. Hocam afon için teşekkürler. Rica ederim Doğan Bey. Bir köylü. Bir köylü şu rederden vazgeç Allah aşkına. Virüs mü? Ekrem Bey virüsten şimdi çıkın kardeşim ya. Bakın size Agyo, Agyo'nun zamanında değil şimdi. Tuz tuzluymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim söyleyeceklerim şimdilik bunlardan ibaret. Tekrar son kez açıklayıp kapatıyorum canlı yayını. Alacağınız hisse senedi Yayla Enerji. Yayla Enerji. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Hedef fiyat yüz T L minimum. Minimum yirmi tavan bekliyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Efendime söyleyeyim. Bundan sonra yönü hep devamlı yukarı Allah'ın izniyle. Teknik anlamda konuşuyorum ben. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. bir milyon T L'ye kadar alabilirsiniz. Hedef süresi kırk gün diyorum arkadaşlar.
Bu kadar. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok. Hadi bakalım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Şu anda bu saatte yayın yaptım. Millet alabilsin diye yani. Hadi bakalım. O bildirimleri de açın. Videomuzu da beğenelim ya. Ya şu videoya bak. Ay vallahi sekiz kişi beğenmiş. Hiç beğenmeseniz daha iyiydi. sekiz kişi beğenmiş. Hayret bir şey. Ne kadar duyarsız insanlar. Mesela şimdi yirmi yedi kişi var. sekiz kişi beğenmiş. Böl on dokuz kişi nerede? Beğenmemiş. Geriye kalan on dokuz kişi beğenmemiş. Hala beni dinliyor. Aşk olsun derler ya işte. İşte budur arkadaşlar. Aşk olmazsa meşk olsun. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu videonun başlık kısmında. Bu videonun ekranda ismi var. Başlık kısmında ismini yazmışım hisse senedinin adını. Tamam. Hocam erkek çocuğa kurban kesilir mi? Mübarek adam erkek çocuğa kurban keseceksin de. Ne yani bu? Akika kurbanı mıdır? Nedir? Anlamadım. Evet. Evet arkadaş hoşça kalın. Bu kadar yeter artık. Kendinize iyi bakın. Hadi bitti bu kadar canlı yayın.